Bolluk, bereket meditasyonu. Gözlerinizi kapatınız. Kendinizi İstanbul'da hayal edin. Marmara Denizi'nin içinde boyu dört yüz kilometre olan bir dağ sırası var ve bunun bir anne olarak yattığını hayal edin. O annenin süt dolu memelerinden için. Ve kendinize bir gemi hazırlayın. Marmara'da bu gemiye binin. Çanakkale Boğazı'ndan geçin. Ege Denizi'nden geçin, Akdeniz'e gelin. Tunus kıyılarına. Tunus kıyılarında lotus çiçekleri yediğinizi görün. Siz lotus çiçeği yedikçe Akdeniz'de yine bir anne yattığını göreceksiniz. Gücünüz, kuvvetiniz daha da arttı. İstanbul'dakinden yüzlerce kat daha fazla arttı. Ve daha büyük bir gemiye bindiğinizi hayal edin. Bu gemiyle Cebeli Tarık Boğazı'ndan geçtiğinizi hayal edin. Ve Kanarya Adaları. Hemen Cebeli Tarık'ın çıkışında, Atlas Okyanusu'nda. Orada deniz tabanında bir kadın yatar. Onun kanatları var. Kelebek kanadına benzer kanatları. O annenin de memelerinden süt içtiğinizi hayal edin.
Size daha büyük bir gemi hazırlamanız gerektiğini söyleyecek. Kendinize Atlas Okyanusu'nda şimdiye kadar hayal ettiğiniz gemiden daha büyüğünü hayal edin. İrlanda'ya doğru, kutba doğru çıkın. İsveç yakınlarından yukarı doğru çıkacaksınız. Ve orada bir zümrüt anka bekliyor sizi. Hem de denizin üzerine konmuş. Diyor ki, zahmet etme. Gemiyle çıkılmaz buradan yukarı. Sırtıma bin ve Zümrüt Anka'nın sırtına bindiğinizi hayal edin. Kuzey kutbuna götürsün sizi. Orada dünyanın çatısına bir anne oturmuş. Biz ona Fatma Ana deriz. Evimizde onun eli duvara asılıdır. O yüzden bu lezzette, bu bolluk berekette, bu şifada benim elim değil Fatma Ana'nın eli var deriz. İşte o ana ellerini Yüce Allah'a açmış, namaza oturmuş, dua eder pozisyonda durur. Sizin bolluk bereketinizi sizinle birlikte dua ederek Yüce Allah'tan istemek için orada. Ve onunla birlikte bolluk bereketiniz için dua edin. Ey Yüce Allah'ım, lütfen ömrüm boyunca fizik bedenime ve ruhuma helal bolluk bereket enerjini akıt, doldur, depola. Ey Yüce Allah'ım, ömrüm boyunca bütün canların helal bolluk bereketine beni vesile yap. Ben onların helal bolluk bereketine vesile oldukça daha fazla bolluk bereket içinde yaşayayım. Amin. İşte bu Fatma Ana. Dilerseniz ona Dünya Ana da diyebilirsiniz. Ellerini kaldırmış gökyüzüne sizinle birlikte dua ederken onun ellerinden çıkan enerjiye insanlar kuzey ışıkları diyor. Onlar sizin duanızın ışığı. Gözlerinizi açın değerli dostlarımız.